Twitter'da takip etmeyenleri silme nasıl yapılır? Telefonumuz üzerinden Twitter uygulamasını açıyorum. Ana sayfa üzerinden sol üst köşede bulunan profil ikonuma tıklıyorum ve buradan profil sekmesine giriş yapıyorum. Açılan sayfada profilimin üzerinde görülen on iki takip edilen butonuna tıklıyorum. Burada takip edilen listemi görmekteyim. Beni takip eden sayfaların üzerinde seni takip ediyor gözüküyor. Seni takip ediyor gözükmeyen hesaplar beni takip etmeyen hesaplar ve bu hesapları kolaylıkla takip ediliyor butonun üstüne tıklayarak takipten çıkarabiliyorum. Twitter'da takip etmeyenleri silme işlemini bu şekilde yapıyorum.